Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pet Simulator oynayacağız. Köpeğimizi seçelim. Evet, aman neyse. Evet, tipime bu arada takmayın kafanızı. Bu arada köpek benden büyük kamerada. Ha, isterseniz bu seriye de devam edebiliriz daha. Pet Simulator ilk oynayışım değil, son oynayışım da değil. Ve uzun sürecek gibi geliyor. Çünkü normal kasıyoruz yani. Robux'umuz da yok. Biraz sıkıntı çıkabilecek. Biraz değil ya da çok bayağı bir sıkıntı çıkacak. Ne yapabiliriz bilmiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, gidelim ilk petimizi açabiliyorsak açalım. Yok, açamıyormuşuz. Biz sanırım buraya geçemeyeceğiz. Yani eminim buraya geçemeyeceğiz biz. Bu bölümde. Ne zorlasak bile. Hediye gelse iyidir ya. Abi pete 200 lira gibi ne ya? Banka bakalım. Neyse. Aa, bu arada arkadaşlar yani istediğiniz videoları çekebilirim isterseniz. Bana sorabilirsiniz. Yani istediğiniz videoları açığız. Yani şimdi burada Pet Simulator X çekiyor olabilirim ama o kadar da iyi çekmeyebilirim. Ne oluyor? Oh, oha. Neyse birazcık daha açalım. Bitmez. Evet, kesin bitmeyecek. Neyse petimizi alalım.
9K mı? Ya abi 300 ne? 500'lükten değil. 500'lükten değil. 500'lükten değil al. Ah. Git şunu al lütfen. Hı. Bir de bunun daha bitmesine çok var. Evet, 300 coin'imizi aldık. Sen gel şuraya. Hediyemiz de gelecek, iyidir. Abi bir tane daha lazım. Ya geç oğlum ya. Tavşan geldi. Bari hediyeyi ver. Ne oluyor? Evet. Oha. Bir tane gold. Bir tane bundan alırım oğlum ben. Golden Piggy. Bir de orayı açarım ben. Bu parayla. Bir de nice diyor ya. Neyse. Hadi gidelim arkadaşlar. Acaba ne yapacağız? Neyse şunu da aç. En azından bir bölge açmış oluruz arkadaşlar. Bilemedim. Neyse bekleyelim. Sonra gider açarız. Çok. Hadi be. Bundan iyi para gelir. Kesin. İyi de geldi. O yenilerden açayım biraz. Daha güzelleşir diye. Bu videoyu çok tutmak istemedim. Ne tutayım ki? Ya bilemiyoruz. Neyse. Biraz işimiz de var. Yumurtayı açarım arkadaşlar. Çok da tutmayalım. Sonra kapatırız. Değil mi? Evet. Kapatırız. 12 12 24. Tamam, bundan açalım arkadaşlar. Egg opener complete. Oscar.
O bu iyi vuruyor. Bundan bir tane daha açalım. Yine bir Squirrel. En azından bundan daha iyi vuruyor. Bay bay.